Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. onuncu cüzün on altıncı sayfasına geldik. Tevbe suresinin altmış ikinci ayet-i kerimesi. Allahu Teala şöyle buyuruyor. Yahlifuna billahi lekum liyurdukum vallahu ve rasuluhu ahakku en yurduh in kanu mu'minin. Sizi razı etmek için Allah'a yemin ederler. Eğer gerçekten mümin iseniz bilsinler ki Allah ve Resulünü razı etmeleri daha önceliklidir. Tevbe suresinin altmış ikinci ayet-i kerimesi. Münafıklar Allah'ı değil, müminleri razı etmeye çalışırlar. Bu surenin temel konularından biri münafıkların tavır ve tutumlarıdır. Onlar Allah'a inanmadıkları için Allah'ı razı etme gibi bir düşünceye de asla sahip olmadılar. Onlar her zaman görünene inandılar. Gördüklerini razı etmeye çalıştılar. Müminlerle dostane ilişkiler içinde olmaya çalıştılar. Ama ellerine başka imkanlar geçince de müminleri satmaktan da geri kalmadılar. Onlar görünüşte müminleri razı edecek, memnun ve mutlu edecek hareketler sergiliyorlardı. Bunun sebebi ise basitti. Güç Müslümanlardaydı ve onlarla iyi geçinmeleri gerekiyordu. Onun için de onları razı edecek, hoşnut kılacak davranışlarda bulunuyorlardı. Hatta bunun için kimi zaman infak ettikleri dahi oluyordu. Yine Müslümanlarla aynı safta olduklarını göstermek için istemeyerek de olsa namazlara geliyorlardı. Hızlarını alamayan münafıklar bazen savaştan kaçıyor, bazen de savaşa katılıyorlardı. Ama niyetleri belliydi, müminleri razı etmek. Onlar biz de sizinleyiz, sizinle aynı düşüncedeyiz, sizinle davamız bir, siz de biz etle tırnak gibiyiz, sizin için canımız feda gibi sözler söylüyor ve bunun için yeminler ediyorlardı. Onlardan razı olmanız için ne gerekiyorsa yapıyorlardı. Ama esas razı etmeleri gerekenler müminler değil, Allah ve Resulü olmalıydı. Onları razı edecek ameller işlemeliydiler. Allah ve Resulünün rızasını ve sevgisini kazanmadıktan sonra tüm müminlerin sevgisini kazansalar da bu onlara hiçbir şey kazandırmaz. Rabbim bizleri Allah'ın ve Resulünün rızasına nail olan kullarından eylesin. onuncu cüzün on yedinci sayfası Tevbe suresinin yetmiş birinci ayet-i kerimesi Allahu Teala şöyle buyuruyor. Vel mu'minuna vel mu'minat ba'duhum evliyâ'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf ve yenhavna 'anil munkar ve yuqimuna s-salata ve yu'tuna z-zekâh ve yuti'una Allaha ve rasûlehu ulaike seyerhamuhumullah innallaha azizun hakim.
Mümin erkekler ve mümin kadınlar birbirlerinin velileridir. Onlar iyiliği emreder ve kötülükten alıkoyarlar. Namazı dosdoğru kılar, zekatı verirler. Allah'a ve Resulüne itaat ederler. İşte Allah bunlara merhamet edecektir. Şüphesiz Allah mutlak güç sahibidir, hüküm ve hikmet sahibidir. Tevbe suresinin yetmiş birinci ayet-i kerimesi. Müminler birbirlerinin hami, hamisi, koruyucusudur. Müminlerin birbirlerinden başka dostu olamaz. Onlar ancak birbirlerini koruyup kollarlar. Onlar birbirlerine sahip çıkar ve birbirlerine yardım ederler. Müminin <clears throat> halinden yine başka bir mümin anlar. Mümin mümini hiçbir koşulda yardımsız bırakmaz. Onu düşmana teslim etmez. Yardıma çağırdığı zaman duymazlıktan gelmez. Kafirler birbirlerini koruyup kolluyorlar. Ülke olarak, millet olarak, ırk olarak birbirlerini birbirlerine destek çıkarlar. Yahudiler kendileri gibi olanlara destek çıkarlar. Yahudi Yahudi yardımsız bırakmıyor. Hristiyanlar da birbirlerine yardıma gelince, yeri gelince sahip çıkıyor. Müşrikler de birbirlerini koruyup kolluyorlar. Bunlar kendi aralarında zaman zaman savaşa girseler de konu Müslümanlar olunca el birliği yapıyorlar. Hep birlikte Müslümanlara saldırıyorlar. Dünyada her dört köşeden biri Müslümandır. Bu bizim için büyük bir güçtür. Müslümanlar bu gücün farkına varırlarsa tüm dünyayı etkileyebilirler. Örneğin ekonomik olarak ordu ve askeri açıdan çok güçlü olurlar. Millet ve ümmet olarak çok güçlü olurlar. Bir, bir ürün pazara çıktığı zaman bir milyardan fazla müşterisi hazırdır. Hem teknoloji, hem sanayi, hem tarım, hem ticarette bir milyardan fazla müşterisi dünden hazırdır. Müminler birbirlerini hem siyasal hem ekonomik sahalarda koruyup kollamalılar. Müminin müminden başka dostu yoktur. Müminleri himaye etmemek, müminlerin himayesini kabul etmemek zarardan başka bir şey değildir. Geçmişte müminler tek çatı altındayken tüm dünyanın işleri onlardan sorulurdu. Ama dağıldılar, milletlere, ırklara, ülkelere, bölgelere bölündüler. Mayınlı arazilerle sınırları kapatıldı. Tarih kitaplarına kendi halklarına diğer Müslüman milletlerin kötü oldukları anlatıldı. Aralarına çekilen sadece mayından, telden ve duvardan sınırlar değildi. Aralarındaki kardeşlik bağları da koparıldı. Birbirlerine düşman edildiler. Küstürüldüler ama uyanış döneminde Müslümanlar ayrılığın ne kadar gayrılık getirdiğini acı bir şekilde tecrübe etti. Kardeşlik ve dostluk köprüleri yeniden inşa edilir oldu. Birlik ve dirlik konuşulur oldu. Bunlara dikkat eden müminler Allah'ın rahmetini görecektir. Onun rahmetine nail olacaktır. Hem dünyada hem de ahirette faydasını görecektir. Rabbim bizlere dirlik, birlik, güç, kuvvet ve güzel bir anlayış nasip etsin. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.